Ramazan'da orucuz, susuzluktan elbette ki yakınıyoruz. Durun, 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 yetiştik, buyurun.
Zeytin yaprağı kan şekerini dengeliyor, keten tohumu kabızlığı önlüyor, meyan kökü susuzluğu gideriyor. İşte Ramazan ayında sağlıklı bir oruç tutmak için bitkisel öneriler.
Zeytin yaprağı, kiraz sapı, tarçın, zencefil tozu listemizde çok fazla doğal bitki var. Bunlarla bugün Ramazan'ı daha rahat ve daha sağlıklı geçirmenizi sağlayacak tarifler hazırlayacağız.
İftardan sonra hazımsızlık giderici, bizi rahatlatıcı bir sindirim çayı kullanmamız gerekiyor. Bir tatlı kaşığı rezene, bir tatlı kaşığı tıbbi nane dediğimiz mentollü nane ve bir tatlı kaşığı papatyamızı böyle koyuyoruz ve ondan sonra bunu demliyoruz.
Kan şekerinizi düzenlemek içinse zeytin yaprağı çayı var. Üstelik bu çay hem göz alıcı bir renge sahip hem de mis gibi bir kokusu var.
Önce zeytin yaprağı, tarçın ve dut yaprağını kullanacağız. Bu bitkilerin ortak özelliği kan şekerini dengelemek. Orucu açtıktan sonra kan şekeri inanılmaz yükseliyor. Yemekten bir saat sonra bir bardak yaklaşık böyle 6-7 zeytin yaprağı, şöyle bir tutam dut yaprağı ilave ediyoruz. Ve yine seylan tarçını ilave ediyoruz. Sonra da sıcak suyumuzu üstüne ilave ediyoruz, bir kupalık. Ağzını kapatalım. 10 dakika demlenmesi yeterli. Keten tohumu yüksek oranda lif içeriyor. Yararlı mikroorganizmanın artmasını sağlıyor. Tabii ki yüksek oranda yağ içerdiği için bizim için çok önemli. Bir de bağırsak hareketlerimizi artırıyor. Bu nedenle kabızlığımızı önlüyor.
Peki keten tohumunu nasıl tüketeceğiz?
Bir çorba kaşığı olarak yediğiniz salataya koyabilirsiniz. Hatta bu keten tohumunu kullanmadan önce havanda bir miktar dövmenizi öneriyor uzmanlar. Ben keten tohumunu dövmekle uğraşamam, tüketemeyeceğim mi diyorsanız salatanıza yine bir tatlı kaşığı kadar keten tohumu yağı koyarsanız.
Susuzluğu giderense meyan kökü şerbeti, ancak dikkat etmeniz gerekiyor.
Tansiyon hastası veya kalp hastası değillerse meyan şerbeti dediğimiz meyanın köklerini demleyerek sahur sırasında kullanmak onların su kaybını önlüyor. Meyan şerbetimizi yapıyoruz. Bunu yarım saat, bir saat boyunca arada bir böyle çalkalamamız gerekir.
Önemli bir de uyarımız var. Kulaktan dolma tavsiyelerle bitkisel kürleri kullanmayın.
Bir bitkiyle ilgili sağlığını için kullanacaksa hekim veya eczacıya danışması gerekiyor.